Անուն Հոր եւ Որդվո եւ Հոգւոյն Սրբոյ, ամեն։ Rabbe şükrediyoruz yine. Birlikte olduk. Dualar ettik, ilahiler söyledik. Şimdi ise geldi ruhsal gıdamız olan Rabbin sözünü paylaşmaya. Ama bugünkü sözler belki çoğunun işine gelmeyecek. Çünkü öyle bir konu ki bu haftaki bizim ruhsal seviyemizi toplumun ortaya çıkaracak bir durum. Ne demek istediğimi konuyu paylaştığımız zaman daha iyi anlayacaksınız. Bugün okunan Avedaran'da kendisini Yesus'u yemeğe çağırmışlar. O da oraya gidiyor ve orada şöyle söylüyor. Bir öğlen ya da akşam yemeği verdiğin zaman dostlarını, kardeşlerini, akrabalarını ve zengin komşularını çağırma. Yoksa onlar da seni çağırarak karşılık verirler. Ama ziyafet verdiğin zaman yoksulları, kötürümleri, sakatları, körleri çağır. Böylece mutlu olursun. Çünkü bunlar sana karşılık verecek durumda değildiler. Karşılığını sana doğru kişiler dirildiği zaman verilecektir. Bu birinci şey. Burada ne demek istiyor? Yani biz şimdi akrabamızı, komşumuzu, kardeşimizi yemeğe çağırmayalım mı? Hayır. Burada kastettiği şey, onları çağır, onlarla ziyafet ver. Ama sana karşılık veremeyecek o yoksulları, kimsesizleri dışlama. Onları da düşün. Yaşarken komşularınla eğleniyorsan o da senin komşun, o da senin insan kardeşin, o da senin insan akraban. Onları unutursan, dışlarsan o zaman eksik yapmış olursun. Doğru bir şey yapıyorsun ziyafet vermekle ama ayırıyorsan insanları, o zaman sorun var. Ve bu bize ilk ders Rabbin söylediği. Yaşarken muhtaçları unutma, yoksulları unutma, garipleri unutma. Çünkü diğerleri, davet ettiğin kardeşin seni de davet edecek, karşılığını vermiş olacak.
Komşun seni davet edecek. Onlar da karşılığını vermiş olacak. Ama bu yoksullar sana karşılık veremeyecek. Peki bu yoksullara, bu kimsesizlere, bu gariplere verdiğin ziyafet, yaptığın yardımın karşılığını nerede alacaksın? Dirildiğin zaman göklerde Rab sana verecek. Yani o zaman Rab diyor ki, sana karşılık vermeye, veremeyecek güçte olan insanlara yaptığın her türlü yardım, gösterdiğin her türlü sevgi, merhamet sana göklerde Rab tarafından iade edilecek, verilecek. İşte sevgililer, inancın, Allah'a inancın en önemli ilkesi sevmektir. Merhamettir. Bunu unutmayın. Tapınmaktır çünkü sevmek. Sevmek, Tanrı'da yaşamaktır. Tanrı'da yaşadığını insana, başkalarına gösterdiğin sevgiyle ölçersin. Ne kadar insanı seviyorsan o kadar Tanrı'yı seviyorsundur. Bugün çıkarsız sevmek ve çıkarsız iyilik gerçekten çok nadir görünen bir şey. İnsan ilişkilerine bakın, çıkarı varsa ona yaklaşıyor. Devletler bile yönetimlerinde çıkarı olduğu zaman o ülkeye şey yapıyor. O ülkeyle beraber yanlış işler de yapıyorlar. Garibanın üstüne güçlerini yanlışlıkla kullanan devletlere ne demek lazım? Çünkü orada çıkarı var. Orada bir fayda düşünüyor. Garip ezilmiş, öldürülmüş, umurunda değil dünya liderlerinin. O zaman inançlı diyebilir miyiz bunlara? O zaman sevgililer, bugün şunu unutalım. Biz çıkarsız seveceğiz. Çıkarsız sevginin karşılığını Rab sana o gün ödeyecek. Çıkarlı seviyorsam, bir çıkarım varsa o sevgi değil, o iman değil, o Allah'la beraber yürümek de değil. O zaman başka bir şey gelecek. Ne geleceğini karozumuz en sonunda Rab söylüyor zaten onların başına gelecek.
Çağdaş insan ilişkileri bugün yüzde doksan dokuz çıkara dayalı. Çıkar ilişkileri insanları birbirinden uzaklaştıran ve birbirlerine güvenlerini yok eden, gönülden sevmelerini engelleyen en etkili ilişki bugün. Ve bugün bu var. Onun için insanlar mutsuz, kendini yalnız hissediyor. Kendini güvende hissetmiyor. Hiç kimseye güvenemiyor. En ummadığı insanlardan bile darbe yiyor. Bunun sebebi bu. Yüreğinde sevgi bitti insanların. Merhamet bitti, doğruluk bitti. O zaman dolayısıyla iman bitti, iman yok. Allah'a inanıyor aklıyla ama yüreğiyle inanmıyor. Yüreğiyle onun yolundan yürümüyor. Bir şeyin var olduğunu kabul etmek, onun buyrukları doğrultusunda yaşamak değildir. En fazla kim? Şeytan da biliyor değil mi? Onun gücünü. Ne yapıyor? Dünyaya kötülük üstüne kötülük yapıyor. İnsanlara kötülük üstüne kötülük yapıyor. O zaman Allah'ın varlığını kabul etmek değil iman. Onun buyrukları doğrultusunda yaşamaktır. Sevmektir. Merhametli olmaktır. Eğer bir kişi hem bu dünyada sevilmek, hem de göklerde sevilmek ve Allah'ın krallığında cennette yaşamak istiyorsa, geride bırakması gereken şey bu çıkar düşünceleridir. Yani bu düşünceleri yüreğinden, yaşantından atmadıkça göklerde sevilemezsin. Cennete giremezsin. Dünyada belki o ilişkilerinden şey yaparsan ama arkandan da konuşurlar. Onun çıkarı var. Çıkarı olmasa bunu yapmazdı. Çıkarı olmasa çalışmazdı. Çıkarı olursa kiliseye gitmezdi. Duyarsınız bunları. Söylenen sözlerdir. Kutsal kitapta Rabbin krallığına giden yolun dik, kapınınsa dar olduğunu söyler. Rabbin yolu budur, diktir, yorar. Çünkü sevmek fedakarlık ister. Merhamet fedakarlık ister. Sana kötülük edene bağışlamak, onu bağışlamak fedakar, en zor fedakarlıktır. Bunun için yol diktir diyor Rab. İman yolu diktir. Kapısı da dardır.
Bu dik yoldan yürüyerek dar kapıdan girmek istiyorsak şayet, geride bırakmamız gereken şey bu çıkar duygu, düşünce ve davranışlarıdır. Çünkü bu dar kapıdan bu düşünceyle, bu davranışlarla geçemeyiz. Onun için şimdi yüreğimizi kontrol edelim buradan gittikten sonra. Bu var mı bu ilişkilerimizde? O zaman onları bırakalım, tövbe edelim. Yoksa cennetteki mirasımızdan mahrum kalacağız. Eski bir ilahide şöyle diyor, kilise ilahisinde. Yani ilişkilerin, imanın bile menfaat için olmamalı diyor. Yani cenneti kazanma ya da cehennemden kurtulma ümidiyle, düşüncesiyle değil. Zerre kadar bir şey kazanma ya da ödül elde etme düşüncesiyle değil. Rabbim bizi sevdiği gibi biz de herkesi sevelim. O şekilde. Hele toplumda senin verdiğin ziyafete karşılık veremeyen insanları hor görme. Onlara sevgiyle yaklaşmamızı öneriyor. Alçak gönüllülüğü benimseyen Rabbin beğenisini, beğenisini kazanır. Yani insanı küçük görmeyen, onları dışlamayan bir yürek beğeniyle Allah tarafından ödüllendirilecek. Onun için bir öğlen ya da akşam yemeği verdiğin zaman dostlarını, zengin komşularını çağırma, yoksa onlar da seni çağırarak karşılık verirler. Ama ziyafet verdiğin zaman yoksulları, kötürümleri, sakatları, körleri çağır. Böylece mutlu olursun. Çünkü bunlar sana karşılık verecek durumda değillerdir diyor. Peki karşılığı sana doğru kişiler dirildiği zaman okuduğumuz şey sana verilecek o gün. Yani her şeyin sona erdiği, mahkeme olduğu ve sonuçların olduğu gün. O gün Rab sana aferin diyecek. Sen sadece kendin için yaşamadın. Çıkarın için yaşamadın. Sevdin. Benim önerime uydun. Şimdi bunun karşılığını burada sana vereceğim. İşte tez geliyorum. Herkese yaptığının karşılığını vereceğim. Ne yaptıysa ona göre karşılık alacağız. Yaşamda bu çaresiz, kimsesiz, yoksul insanları göz ardı etme. Onlar bu dünyada sana karşılık verecek durumda ve güçleri yok. Ama senin onlara verdiğin karşılığını göklerdeki yaşamında kesin olarak alacağımızdan şüphe etmeyelim.
Yoksullara, kötürümlere, sakatlara, körlere sevgi gösterebilmek gerçekten de Tanrı'nın gözünde çok önemlidir. Tanrı bu insanlara sevgi ve yakınlık gösterenlere vermek üzere özel bir ödül hazırlamıştır. Nedir bu? Hayat tacı. Nedir bu? Sonsuz yaşam. Nedir bu? Acının ve kederin, gözyaşının olmadığı bir diyar. Yani ebediyen huzur içinde yaşamak. Tahta oturup saltanat sürmek. Krallar gibi bir hayat. Hisus'la birlikte sofrada oturan misafirlerden biri, Hisus'un bu sözleri üzerine, yani değil mi ki gökte Tanrı onlara ödül verecek, ziyafet verecek? Şöyle bir şey söyledi duygulanıp. Tanrı'nın egemenliğinde yemek yiyecek olana ne mutlu dedi. Evet, Rab bize göklerde Tanrı'nın egemenliğinde bir sofra hazırlamış. Birçok konuk çağırdı o göklerdeki ziyafete. Ama herkes bir bahane buldu. Şimdi bu badaraklar Rabbin göklerdeki o ziyafetinin yeryüzündeki modelidir. Burayı iyi anlamak lazım. Tekrarlıyorum. Değil mi ki Rabbin sofrasına göklerde oturacağız? Rab sen bu dünyada doyurduğun o yoksulların karşılığında sana özel bir ziyafet hazırlayacak. Sonsuz yaşam ve şey. İşte bu badaraklar onun sofrasının dünyadaki modeli. Adamlarını gönderiyor. Verdiği örnek. Adamın biri büyük bir şölen hazırlayıp birçok konuk çağırdı. Şölen saati gelince davetlere buyurun her şey hazır diye haber vermek üzere kölelerini gönderdi. Ne var ki hepsi anlaşmışçasına özür dilemeye başladılar. Birincisi, bir tarla satın aldım, gidip görmek zorundayım, rica ederim beni hoş gör dedi. Bir başkası, beş çift öküz aldım, onları denemeye gidiyorum, rica ederim beni hoş gör. Yine bir başkası, yeni evlendim bu nedenle gelemiyorum dedi. Bahaneler bunlar. Bugün badaraklara gelemeyenlerin de bahanesi çok.
Ama sonucu düşünelim. Sonunda onu da o, o şey yapacağız. İşte sevgililer, Tanrı'nın egemenliğinde yemek yiyecek olanlara ne mutlu. Siz buraya geliyorsunuz ya, Tanrı bunun karşılığını da göklerde verecek. Bunu hiç düşünmedik değil mi? Badarağa katılanlar gökler badaraktaki sofrada oturacaklar. Buraya gelenler, ihmal etmeyenler. Evet, Rab bize göklerde Tanrı'nın egemenliğinde bir sofra hazırlamış ve birçok konuk çağırdı. Çağrılanlar gelmemek için çeşitli bahanelerle şölene katılmadılar. Okuduk. Birinin tarlası, diğerinin öküzü, üçüncüsü kişinin de evlendiği için karısı yüzünden şölene katılmayacaklarını ileri sürdüler. Birincisi bir tarla satın aldığını, gidip onu görmesi gerektiğini söylüyor. Bahanenin güzelliğine bak. Tarlayı satın almışsın, görmeden para mı yatırırsın? Akılsızsın o zaman. Sen bir evi alırken önceden görmüyor musun? Adam geldi sana dedi ki on milyon, yirmi milyon. İyi al mı dedin? Rab bu bahanelerimizin hepsini anlıyor, biliyor. Bu tarla şeyi aldım diyor, onun bahanesi dünya sevgisi. Yani dünya sevgisi üzerine Tanrı'yı terk ediyor. Öyle insanlar çok değil mi? Dünyasal değerler onun için daha önemli. Mal orada şey yapıyor. Yani dünyasal zevklerin peşinde giderek bugün çoğu insan aynı düşüncede. Normal şartlarda dediğim gibi bu adamın tarlayı satın almadan önce gidip bu tarlayı görmesi gerekiyordu. Rabbi kandıracağını, bu bahanesine inanacağını düşündü herhalde. Kendini Allah'tan akıllı görmektir bu. Her şeyi bilen, yürekleri araştıran Rab, onun bahanesinin arkasında sevgisizlik, imansızlık, çıkar olduğunu düşünmedi mi? Çünkü bunların sonunda bir şey söylüyor, dikkat edeceğiz orayı, oraya da vurgulayacağım. Dünyanın verdiği, Tanrı'nın verdiği adam kıyaslıyor, teraziye koyuyor. Dünyanın bana verdikleri var, Tanrı'nın bana verdikleri var. Ne edeceğim? Bu gideceğim, badarağa katılacağım, bilmem ne avurtacağım. Aman boş ver diyor.
Yani kıyasladığı zaman dünyaya daha çok değer veriyor. Dünya onun kralı olmuş oluyor, Rab değil. İkincisi, beş çift öküz satın aldığını, bu nedenle gidip onları denemesi gerektiğini söylüyor. Bu da aynı başka. Çift öküz almış. Alacağım, onları gidip deneyeceğim, sonra alacağım dese bir mantıklı. Almış, denemeden. Öbürü görmeden, bunlar da bu da görmemiş. Bu da mal sevgisini, ticareti simgeliyor. Ya o öküzleri alacak, satacak, ticaret yapacak. Üçüncüsü de eşini bahane ediyor. Yani bu da dünyasal zevkleri ifade eder. O zaman dünya sevgisi, mal sevgisi, işte çocuğumdur, işte ekonomi, sev onları. Bunları sevme demiyor. Tanrı mal edinme demiyor. Tanrı ev alma demiyor. Tarla alma demiyor. Evlenme demiyor. Ama diyor ki önceliği bana ver. Önce Allah'ın krallığını isteyin. Bu geri kalan her şey size verilecektir. Neye ihtiyacın varsa o göksel babamızdır. Eve mi ihtiyacın var? Mala mı ihtiyacın var? Ekmeğe mi ihtiyacın var? Önce onun Rablığını kabul et. Geri kalanı onlar verileceğini söylüyor. Bir ana baba kendi evladının ihtiyaçlarını göz ardı mı eder? Çocukları için kaygı çekmez mi? Onların ihtiyaçlarını gidermeden rahat eder mi? O zaman biz dünyasal çıkarcı insanlar olarak sevgimizin sınırlı olmasına rağmen Tanrı gibi sonsuz değil sevgimiz. İhtiyaçlarını düşünüyorsak Tanrı'nın bütün yarattığı insanlar onun evladı. Onları açıkta mı bırakacak? İşte bütün bu bahaneler bizi Rab'den ayırıyor. Bu insanlar Tanrı'nın davetini yaşamlarındaki değerler sıralamasında sona bıraktılar. Tanrı sonra.
Halbuki bu yaşamı bize veren Tanrı'nın her şeyde ilk olması gerekiyor. Bu ayrı bir ders. Biz önceliği ona vereceğiz. Önce Allah'ın krallığını isteyin, geri kalan her şey size verilecektir. Kaygı çektiğin, istediğin her şey. Sorun bu formülü kullanamıyoruz biz yaşamda. Tanrı'nın daveti yerine tercih edilen her şey kişinin dar kapıdan içeri girmesine engel olur. Allah'ın o cennetin dar kapısından girmek istiyoruz değil mi? Onun krallığında yaşamak istiyoruz değil mi? Ama bu bahaneler oradan girmemize engel olacak. Bu tercihler Tanrı'nın yerine konan her şey, yani bu tercih ettiğimiz ve Tanrı'nın yerine konan her şey putperestliktir. O zaman ben Allah'a tapmıyorum demektir. Mala tapıyorum, mülke tapıyorum, zevke tapıyorum, dünyaya tapıyorum, paraya tapıyorum demektir. O zaman ben bir putperest, inançlı değilim. Evet, Tanrı'nın varlığına inanıyorum ama Tanrı'ya tapmıyorum. Ona öncelik vermiyorum. O halde kişinin kurtuluşa ermesi için geçmesi gereken kapı, kapılar var. Bir kapı var. Yaşarken bu dar kapıyı göz önünde tutalım o zaman. Çünkü diyor ki çağrılanlar çok, seçilenler az. Çünkü herkes bir bahane bularak gitti. Rab sevindi mi? Ne haliniz varsa görün mü dedi. Öfkelendi, kızdı. Gidin yollara dedi. Kimi bulursanız, kör, topal, yoksul, onları getirin. Bu soframa katılsın. Evet, bizim yerimize bıraktığımız boşluğa Rab başkalarını dolduracak. Ama biz lanete uğrayacağız. Bunu da unutmayın. Bu kiliseleri boş bırakmak bize bereket getirmez, lanet getirir. Er geç. Ve hay toplumu olarak istenilen ruhsal seviyede değiliz. Çok acı. Düğünlerde bilmem nelerde dolduruyorsunuz burayı. Ne yüreğiniz uygun, ne kıyafetleriniz uygun.
Uygun olan bir tarafımız kalmadı. Uygun olanlara sözümüz yok. Burasını Allah'ın evi olarak görmüyoruz artık. Bir düğün salonu gibi o hale getirdik. Ne gelinliklerimiz gelinlik, ne öbür kıyafetlerimiz. O zaman ne de davranışlarımız. Kendimizi göstermek için geliyoruz. Birbirimize hava atıyoruz. Kıyafet yarışına girdi düğünler. Kimin kıyafeti daha şöyle. Hani gazetelerde yazıyor, magazin sayfalarında. Şunu giydi, bunu giydi. Bazı programlarda notlar veriyorlar. Ama kimse Tanrı'nın verdiği notu düşünmüyor. Sen insanların verdiği nota bakma. Tanrı'nın verdiği nota bak. Yüreğini, ruhunu ona göre hazırla. Çünkü eğer ona göre hazırlamazsan o dar kapıdan giremeyeceksin. Allah'ın krallığında yer edinemeyeceksin. Bu yüzden söyledim, çağrılanlar çok ama seçilenler az. Bu bahaneleri ileri süren hiçbir insanın, onu söylüyor Rab, orayı okuyacağım. Göklerdeki şölende yeri olmayacak. Rab şöyle söyledi. Şunu söyleyeyim ki dedi, ilk çağrılan, hani gönderdi ya bahaneler buldu. Bu adamlardan hiçbiri benim yemeğimden tadamayacak diyor Rab göklerde. O zaman Badarak'a katılmayanlar, gelmeyenler, bahanelere sığınanlar, bu evi hor görenler Rabbin sofrasına oturamayacak göklerde. Tercih bizim. Aklımızı başımıza toplama zamanı artık. Bu pandemiden sonra boşalan kiliseler. Pandemi de bir bahane oldu. Pandemi geçti. Bugün İstanbul'da kaç kilisemiz var badarak olan? altmış yetmiş bin kişi izliyoruz. Ya şunu söylüyorum, bin beş yüz kişi var mı kiliselerde bugün? Yok.
Yani sevgi, yüreğin neredeyse sevgin oradadır. Hazinen neredeyse hazinen orada. Yüreğin, sevgin hangi alandaysa odur. O zaman kiliseler boşsa biz boşuna Allah'a inanıyoruz demeyelim. Toplum olarak niye görmüyor mu bu millet acı çekiyor diyoruz, değil mi? Tanrı'yı bıraktık. Tanrı da dedi ki madem beni istemiyorsunuz, benim bereketlememi istemiyorsunuz, benim gücümü istemiyorsunuz, benim huzurumdan uzak yaşamak istiyorum, buyurun yaşayın diyor. Dünya kötü. O kötülük çekiyor. Belalara. Tanrı huzura, sağlığa çekiyor. Ama ben istemiyorum Tanrı'yı. Yardımını istemiyorum. Desteğini istemiyorum. Hani bu haylaz çocuk olur ya, mamasının, babasının elini tutmak istemez. Oğlum tut elimden düşersin, daha sen daha küçüksün der ama yok. O kendi başına koşacak, şey yapacak. Sen endişelenirsin ama laf dinlemez. Artık biz belirli bir yaştan sonra size zorla kucağımıza alıp getiremeyiz ki. O yüreğin getirecek seni. Oradaki imanın seni kiliseye getirecek. Oradaki iman seni Rab'be gelip onun sofrasına katılmayı söyleyecek. Din adamlarına kızabilirsiniz. Onların eksikleri olabilir. Biz insanız. Ama Allah'a kızamazsınız. Onun evine kızamazsınız. Bu ev sizin. Bir düşün artık. Bir silkelenelim. Gelecek lanetten, felaketten kurtulmanın yolu budur. Tanrı'ya dönmek. Tanrı'dan kaçamazsın. Tanrı'dan kaçmanın tek yolu onun kucağına gitmektir. Onun kollarının arasına gidip ona sarılmaktır. Gelin bu sofradan kendimizi mahrum etmeyelim. Ve bu sofra bize yaşam veren sofradır. Hayat sofrasıdır. Hastalıklarımıza, dertlerimize şifa sofrasıdır. O yüzden Rab kollarını açmış, her zaman bizi bekliyor. Bizi huzura kavuşturmak, bağrına basmak için. Bir ana, bir baba özlemiyle. Ama biz haylaz, çıkarcı, menfaatperest insanlara, evlatlara döndük. Bu duygudan Rab bizi kurtarsın ve tekrar kollarını açsın merhametini ve bizi sarsın ki biz aklımızı tekrar toplayalım ve ona sığınalım. Amin.